Merhabalar. Burada anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Ee, arkadaşlar daha önce bayram tatilinde güzel, güzel bilanço açıkladı dediğimiz üç tane hisseye bakalım. Tahmin de bunlar sadece. Tuğçelik, Tire, B N Taş. Şimdi bir de bugün kapanışlarına bakalım. Bugün erken çekiyorum borsa şeyi. Bugünkü kapanışlarına bakalım şimdi. Bugünkü kapanışları arkadaşlar. Evet, biz Tire elimizde vardı. B N Taş aldık. Evet, bu da tavan, bu da tavan. Bir de Tuğçelik. Bu da yüzde dört. Evet, tahminler. Yalnız Tuğçelik'te şöyle bir şey var. Potansiyel çok yüksek arkadaşlar. Tuğçelik en çok beğendim. En ucuz benim sıralamamda. En ucuz kalanlardan şöyle sıralamamda Tuğçelik ucuz kaldı. Potansiyeli çok büyük. Yani şu rakama bakıyorum ben. Bu potansiyeli gösteriyor. Hmm, B N Taş, evet, şu Tuğçelik hemen şu an bugün için yani çok iyi, çok güzel bir bilanço olmayabilir ama bu bilançonun sonucunda çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Onun için e, bu bunu herkes göremez yani şu hissenin durumunu herkes göremez. Bir de şuna bakalım. bir yüzde on, iki yüzde on, üç yüzde on, dört tane yüzde on var. Diğerleri de yüzde sekiz, yüzde altı arkadaşlar. Yani ciddi bir rakam var. Borsaya bakalım. yüzde bir nokta kırk yedi ile kapanmış. Herkese iyi günler.